Arkadaşlar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle G T A beş Online'da beraber es yapacaktık ama yapamadık. Biliyorsunuz uzun zamandır Umut'la beraber G T A beş Online cumartesi günü için oynadığımız için bu yüzden G T A beş Online'a giremiyoruz. Bu yüzden o da bir oyunun karşınızdayız bugün sizinle. Eğer ki videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bol bol like atın ve beni desteklemeyi asla unutmayın, iyi mi? Arkadaşlar. Şimdi diğer kumandanın şarjı bitti galiba herhalde. Diğer kumandanın. Evet. Videolarımız böyle bu şekilde yapıyoruz. Videolarımızı çekerken zor zorlanıyoruz. Şuradan videolarımızı çekiyoruz. Haberiniz olsun. Hepinizi takip etmeyi, like atmayı unutmayalım. İnşallah bu sene Fenerbahçe şampiyon olacak. Bunun için çok özel bir video çektik arkadaşlar. Kedi oyunu biliyorsunuz. Hasan Mustafa'nın oynadığı bir oyundu. Siz de yine çocuklar. Siz de videosunu çekmiş miydik biz? Evet, şampiyonluk oyununa. Bir bakalım paylaşmış mıyız? Hmm, oynat bakalım kedi oyunu. Size sürpriz. Size sürpriz bu arkadaşlar. Sürpriz size arkadaşlar, merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Bence yani bence. Evet. Kedi oyunumuzu oynadık. Kedi oyunumuz vardı. Kedi oyunumuz. G T A beşimiz. Kedi oyunumuzu çıktık zaten. G T A beş. Eğer böyle videolarımızın devamını gelmesi istiyorsanız lütfen bol bol like atın. Zaten cumartesi günü az kaldı akşam olmasına. Zaten cumartesi günü haberiniz olsun. Hep beraber sizinle G T A beş Online oynayacağız. Hep beraber yani Mutlu kuzenimle cumartesi günü marketleri soyup ev için biraz harcayacağız. Tabii ki evimiz olacak. Evimiz her zamanki gibi kuzenime yakın olacak. Eğer ki videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız. Bu arada başka video istiyor musunuz? Kahve videolarından, kahve videolarından mı yapalım? Normal sokağa çıkalım. Ne da dediğim bir sokağı tanıtayım size. Ne dersiniz bu sokağa?
Eğer ki siz benim bana söyleyin, ben bunu yapmaya çalışacağım. Kahve videosunu mu özlediniz? G T A beş online videosu mu? Lütfen yorumlara yazın. Bu akşam yani bu akşam belki de video çekmeyeceğim. Çünkü cumartesine hazırlanıyorum bunun için. Telaştayız bugün cumartesi için. Hepinize başarılar çocuklar. Fenerbahçe şampiyonluk olacak ve şampiyon olacağına inanıyoruz. Bu yüzden hepinize başarılar diliyorum. Hepinize takipçi, bütün takipçilerimi cumartesi gününe hazırlıyorum ve bu kadar, bu konuyu da kapatıyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada cumartesi günü saati size belirtirim yorumlarda. Merak etmeyin. Görüşürüz. Bye bye.